Çalışma kağıdı ikinin yedinci sorusundayız. Bir A B C üçgeni, bir de A C D ikizkenar üçgeni verilmiş. beş, beş, on ikiler var. Şekle göre A B doğru parçasının bu santimetre cinsinden alabileceği en küçük tam sayı değeri. Burada da şunu niye verildi aslında? Şöyle. İkizkenar üçgen ya gençler. Şu açılar aynı mı? Bu açıların geniş açı veya dik açı olma ihtimali var mı ikizkenar üçgende? Ya taban açıları geniş veya dik olursa yüz seksen yapar. yüz sekseni geçer. O yüzden şunların dar açı olması garanti. Yani bu nokta açıları kesinlikle dar. Öyleyse A, C, D, A, C, B açısı yani alfa, alfanın kesinlikle burada doksan dereceden büyük, yani geniş açı olduğunu burada biz ispatlamış oluyoruz. İkizkenar üçgenin verilmesinin sebebi bu. O yüzden de artık bundan sonraki şey, prosedürler doksandan büyük için düşünülecek. E, Pisagor tam doksan iken beş, on iki, on üç mü geliyordu? O halde doksanı geçtiğine göre on üçten de büyük olacaktır. Yani artık on üç burada bir alt sınır. A B doğru parçası. Tabi üst sınır nedir? Üst sınırımız da zaten beş ile on ikinin toplamıydı. Yani on yedi.